Fem-i Muhsin Bölüm 453 Sayfa 1438. Allah yakınlık verdiği gönüllere nice nice isimler verir. Eğer onu açsa o isme tabiyetten her şey şirazesinden çıkar. Bu edebi ilahiyedir ve Allah'ın evliyası buna son derece dikkat eder. Evliya bunu bilir ama nizam-ı ilahide tam olarak yürür. Nizam dışına çıkmaz. Bunlar Allah'ın arzu-i ilahiyesidir. Ey hakikati ilahiye peşinde koşan evlat! Bir kardeşte sine merdüm zuhur etmiş. Sözlükte sine kalp, sadır, merdüm ise insan, adam, er kişi, göz bebeği anlamlarına geliyor. Bununla kardeşte inen ilhamlar. Arzuların göründüğü sübye-i azam, gönlün ilahi erdemliği. Sine merdüm, hususiyet arz eden kişi demektir. Sevda-i Süveyda noktasını işaret eder. Yani Allah'ın bulunduğu ilahi gönül noktasıdır. Yani senin sadrın bu nokta ile meşgul. O zaman daha dikkatli ol. Senin bulunduğun nokta göz bebeğidir buyuruyor. Göz bebeği derken Allah'ın sırrını açtığı ilahi noktanın göz bebeği. Herkesle açıldığından farklısınız. Onun da hususiyetindesiniz buyuruyor. Rabbimin lütfettiği bir ilahi bilgide, bütün gelmiş geçmiş evliya ve peygamberan, sırrı Muhammed hakikatlerinin açılmasıdır. Hakikatlerin açılmasında sıhriyete vakıf olanları için tekmil peygamberan ve evliya kıyamdadır buyurulmuştur. Çok seneler önce bir sohbette anlatılmıştır. Salı Pazarı dergahındaki bazı kişilerle yapılan görüşmede sevgili Efendimiz Hazreti Muhammed, Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Abdülkadir Geylani Sultanımız ve Hazreti Süreyya Sultanımız bir araya gelseler, sohbet halinde olsalar ve birinden bir söz sadır olsa, diğerleri onu tasdik ederler. Çünkü ehli hakikat hepsinde konuşanın Allah olduğunu hak ile bilirler buyurulmuştur.
Nitekim Hazreti Süreyya, Kümmelini Zati Veliyullah, alemi amaya kadem basmış olan Veliyullah'tan zuhur edecek bir kelamı ötekiler tasdiktedir buyurmuştur. Çünkü bilirler ki itiraz mümkün değildir. Hepsinden konuşan Allah'ın kendidir. Bugün de sırrı Muhammedi hakikati sevgili Efendimiz'de açıldığı için her şey kıyamdadır. Hazreti Abdülkadir Geylani Sultanımız, benim kademim bütün evliyanın başındadır buyurdu. Bu doğrudur. Çünkü onda inen ilahi ikramda hepsinin tasdiği vardır. Onlar hepsi kıyamdadırlar. Bugün Allah'ın hatmül velayet sırrı tecellidedir. Onda zuhur eden kelamda bütün peygamberan ve evliya kıyam ediyor. Bunu yazdıktan sonra bir kardeşte bir zuhurat oldu. Evliya buyurdular ki, mürşidin her zaman şunu söyler. Böyle veliler bir araya toplansalar, birbirlerinden bir kelam zuhur etse, diğerleri gönüllerinden tasdik alırlar. Ancak senin mürşidin el kıbletül kıbleteyn'dir. Onun için hepimiz onda zuhur edecek olan kelamı nefsiyi ayakta bekliyoruz ki, o sözün kalbimizde tasdik alma zevki âlisini idrak edelim. Yani o söylesin, bizler de tasdik zuhur etsin de hakikat yerini bulsun diyor. Bundan sonra bende fermanberü fermanber, şeyhül hakikatül hakayık, ene vedadullahül hakikat zuhur etti. Bir manevi kardeş de ene salimun zuhur etmiş. Yani selamettesiniz. Zerbe-i Sultan Elhaç Hüseyin Vedat Vedadullah zuhur etmiş. Zerbe gür sesli manasındadır. Bütün alemlere gür sesiyle hitap etmiştir. Gavsiyet sırrına işarettir. Kabe tamamlandığında Allah'ımız Hazreti İbrahim'den ezan okumasını istedi. Hazreti İbrahim etrafında kimseyi görmedi ve bunu kim duyacak diye sordu. Allah'ımız, ben duyacağım. Benim duymam bendeki ilahi noktaların hepsinin duyacağına işarettir buyurdu. İşte bu sır Zerbe-i Sultan'dır. Kendisinden kendisine olan hitabet ve terakki sırrına işarettir. İşte bu sır Zerbe-i Sultan'dır. Kendisinden kendisine olan hitabet ve terakki sırrına işarettir.
Zürriyet zuhur etmiş. Zürriyet, ilahi zürriyettir. Kevser suresindeki sırdır. Peygamber Efendimizin sırrından gelenler, Efendimizin ilahi zürriyetidir. Ey Muhammed! Senin zürriyetin daimül müdamdır. Onlar seninle beraber olanlardır. Onlar Kevser'le müjdelenenlerdir. Bu beyanda ayet-i kerimede olanı tasdik vardır. Levh-i Mahfuz Furkan el-Habib, Es-Seyyid el-Kur'anü'd Dünya, el-Mahlukul Mukarrebun, el-Hitabel Yevmil Yakin, Allah Celle Celaluhu El-Haç Hüseyin Vedat zuhur etmiş. Mahfuz olan, mahfuz olan Furkan Kur'an'dır. Habibime vermiş olduğum hususiyet maneviyatta verilmiş olan hususiyetin ilahi bilgileridir. Bu cümledeki hakikatlerden biri de Hazreti Süreyya Bey'in divanında zikrettiği Ebu Hureyre'nin ben Muhammed'den iki ilim aldım. Bunlardan biri Allah'ın izniyle size bildirmiş olduğum Kur'an'dır. Diğerini söylersem beni hulkumdan, gırtlağımdan asarsınız sözüdür. El mahlukul mukarrebun senin vücut halin de en yakındır. El hitabel yevmil yakin, yakin günün hitabı manasınadır. Seyyid, sırda seyyidliğe işarettir. Ez cümle, Kur'an hükmüyle icraatta olan dünyada yakınlık bulmuş demektir. Sayfa 1440.